otuz bir Mart'ta sizlerin desteğiyle belediye başkanı olunca belediye çalışanlarının durumu ne olacak sorusuyla çok karşılaşıyorum. Buradan sizlerin huzurunda bu soruyu yanıtlamak istiyorum. Bizim hiçbir çalışanımızın ekmeğiyle, aşıyla, emeği ve hakkıyla ilgili bir derdimiz olamaz. Belediye başkanı olduğumda belediye çalışanlarımız, hizmet için emek veren, işini hakkıyla yapan çalışanlarımız tabii ki benim en kıymetli yol arkadaşlarım olacaklar. Biz emekten, haktan, adaletten ve liyakatten yana bir düşüncenin temsilcileriyiz. Bizim tek derdimiz kamu kaynaklarımızı doğru ve verimli kullanmak ve halktan aldığımız yetkinin karşılığını en iyi şekilde vermektir. Belediyemizde iş süreçlerinin kaliteli hale gelmesi için profesyonel bir çalışma yürüteceğiz. İşimizi yol arkadaşlarımızla birlikte en yüksek verimde, hakkıyla yapacağımıza hiç şüpheniz olmasın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım.